Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni açtığımız YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, biz Volkan kardeşimle beraber böyle bir kanal açma gibi bir düşünceye kapıldık. Dedik ki böyle bir kanal açalım. İnsanları eğlendirelim, insanları güldürelim. Yani içeriğimiz ne olacak diye sorarsanız çoğunlukla araba, işte araçlarla ilgili, işte gündelik hayatta bizler ne yapıyoruz?
Çoğunlukla araba. Arabanın A'dan Z'ye her şeyi.
İşte aklınıza gelebilecek arabayla ilgili makara, kukara her şeyi yapacağız biz. Zaten kendisi benim çocukluk arkadaşım. Böyle bir kanal açalım dedik. Sizlerin de böyle bir şeye desteğine ihtiyacımız var. Ee, beğenip like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, bugünkü konumuz arkadaşlar yaklaşık iki haftadır e, benim meşhur <laughs> sarı kango biliyorsunuz iki haftadır Derin Sound'da.
Bunun meşhur kangosu.
Arabanın eksikleri vardı. Birkaç değişiklik yaptık. Yaklaşık bir haftadır da ben burada değildim. Ee, hatta iki hafta, üç hafta oldu. Araba ne durumda? İsterseniz hep beraber gidelim bakalım. Bugün ayar da yapılacak arabaya. Ayar videosunu da işte buraya koyacağız.
Videomuzun içeriği yok. Her şey var.
Her şey var.
Her
Aklınızı, aklınızı ya. Yani şöyle söyleyeyim. İzlerken karnınız ağrıyacak. Yani bizi izlemeye hep böyle devam edin. İstersen şimdi arabanın yanına gidelim.
Gidelim.
Bu güzelliği de çek. İnsanlardan mahrum etme.
Bu, bunu bir iki video sonra çekelim.
Vallahi iki hafta iki haftadır burada yokum. Yani arabayı da çok merak ediyorum. Nasıl oldu? Sesini çok merak ediyorum. Biliyorsun baslara da çift amfi yaptık. Çok merak ediyorum şu an araba ne durumda.
Daha öncekileri niye söktün?
Daha öncekileri niye söktüm? Ya otuz sekizlere litre yetmediği için, arada arabada böyle bir litre çıkmadığı için soğudum. Bir de onu herkes bas zannediyor. Halbuki onlar bas değildi, mid bastı. Onları da verdik gitti. Başka bir mar yani yine Audiotech'in prolarını koyduk. Bakalım nasıl oldu, ben de çok merak ediyorum. Bugün ayar yapmaya gideceğiz işte. Şimdi sabırsızlıkla Derin Sound'a gitmeye bekliyoruz. Bakalım.
Do Doblo haklı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz az evvel buradan geçtik.
Doblo haklı.
Böyle bir kaza yoktu da. Şimdi iki dakikalık bir şey ya. Oğlum nasıl lan hemen öyle? Paramparça olmuş lan, Clio yok ha.
Bu Opel'e de yüz milyarın üstüne kredi çekeceğiz. Komple subwoofer yapacağız. Başka ne koyacağız?
Bas koyacağız.
<laughs> Kayıp mı?
Amfi koyacağız. Bunu da yapacağız. Bunu da yapacağız. Bu da bizim. Evet, Derin Sound'a geldik bakalım.
Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Derin Sound'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çocuğu bana kaldırsana oğlum.
Ee, iki haftadır bu araba burada. Ne yaptınız bu arabaya?
Bu araba iki hafta yapmasının sebebi e, hoparlörleri yurt dışından geldi. Gümrükte biraz sıkıntı vardı, o yüzden daha yeni geldi.
Göstermiyor.
Yeni bağlı. Zaten o iki hafta süreçte de amfilerini falan monte ettik işte. Faldosu, tabi televizyon, PlayStation, her şey mevcut araçta.
Televizyon falan da koyduk diyorsun. Yok yok yok.
Şimdi bu arabada her şey aktif mi?
Her şey aktif. Şu an komple sistem çalışıyor.
Şimdi ne diyorsun? Nereye gidelim ayara?
Konum belirtmeyelim abi.
Değil mi?
Tabi.
Ama şu an bu videoyu sonra izleyecekler.
<laughs> O zaman olimpiyata gidiyoruz.
Belirtebilirsin. <laughs> Ya şimdi oraya diyorsun izdiham olur.
Tabi. Şimdi oraya Hasan Baba türbesine döner oraya. <laughs> Çabuk mabut alan gelir oraya.
Çok mu çok mu gelen giden oluyor? Sabah Murat öyle bir şeyler anlatıyordu sanki sana.
Evet abi, çok gelen giden oluyor ya. Resim çekinmek için, video çekenler. Hatta bir tane abimiz eşini gitti Yeni Bosna'dan aldı, ta buraya getirdi fotoğraf çekmek için.
Allah'ını seversen.
Ciddi misin?
Yemin ediyorum.
Allah Allah.
He, adam aldı geldi ya.
Demek bayağı bir şey var, merak var bu arabaya.
Var var, merak var.
İnsanlar çok merak ediyor. İnsanların merakını bitirelim bu sonuçta.
Evet.
Gidelim açalım bir yerde bunu dinleyelim.
Evet.
Baslara ne yaptın? Sanki çift amfi gibi bir şey yapacaktınız en son.
Evet, iki tane amfi bağladık.
İki tane amfi bağladım anladım.
Baslara ayırdık.
Niye öyle?
Daha güzel çalıyor şimdi.
PlayStation oynayabiliyor muyuz şu an?
Tabii PlayStation açık. Şu an her şey aktif arabada.
Gösterelim mi?
Görüntü yok.
Televizyonumuzu açalım.
Şube kapalı herhalde biraz. Açtık kanka.
Açtık bakalım açılacak mı? Ben de merak ediyorum.
Tamam mı?
Sadece televizyondan çıkıyor herhalde bu ses. Arabanın kolonlarına bağlı değil, değil mi?
Aynen, aynen.
Zaten görün.
Televizyon bağımsız zaten şu an.
Anladım. O zaman ayara mı gidelim?
Evet, ayara gidelim.
O zaman ayara gidelim.
O zaman ayara gidelim.
Evet.
O zaman ben kapatıyorum burayı.
Aynen, türbeyi kapat.
Bu kumandayı nereye koyacağız bu arada?
Ona cırt yaparız, bir şekilde yaparız. Şuralara bir yere koyarız.
Aslında burası da bağımsız ha. Hiçbir şekilde bir yere teması yok.
Şu mıknatıs yaptın şuraya koyacaksın lan.
Bak.
Aynen, o da olur. Olur olur.
Boşluğa geliyor oğlum şuraya.
Aynen.
Allah Allah.
E olsa buna da olurdu o zaman.
Yani.
O zaman onu oraya koyalım.
Ya ya da buraya bir tane cep yaptır. Tak içine at.
Aynen.
Zaten şu parça da yanlış olmuş herhalde. Bunu da yaptırtacağız.
Neyi var onun?
Bir şey oturmuyor tam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosu K- Kanka Mufuk'un arabasını seçtik. Dedik ki hani bakalım, zaten arabaya da bayağı tekrardan bir değişiklik oldu. Büyük değişiklik oldu. Onun şimdi ayarına gidiyoruz. Basları olsun, güçlendi. Arkadaki midrange PlayStation salonuna çevirdi arabayı. İnşallah yüzümüz kara çıkmayacak tabii her zamanki gibi. Allah'ın izniyle sizin de sayenizde inşallah güzel bir yerlere geliriz.
Anam önde.
Ayara gidiyoruz şimdi. Güzel müsait bir yer. Çünkü her yerde açamıyoruz. Vereceğiz ya kutsalı. Rahat.
Evet arkadaşlar, şu an Mahmut Bey'e geldik. Ee, bir tane köprünün altındayız. Sakat yer biraz ama trafiğin açısından da biraz sakat. Arkaya bir tane araba koyduk. Ee, bu araba çok güçlü ve çok yüklü bir sistem olduğu için yani hiçbir yerde ayar yapamıyoruz.
Mahalle arasında ayar yapılmaz.
Uzağa da gidemiyoruz şu an. Ee, şu an Hasan kardeşimle beraber arabaya ayar yapacağız. Ee, bakalım nasıl olacak. Hep beraber izleyelim, görelim. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Kanka sendeyiz.
Vereceğiz abi, kutsalı vereceğiz. Vereceğiz coşkuyu.
İzleyin.
Evet arkadaşlar, ayar, ayar işimiz bitti. Ee, çok şükür ben çok memnun oldum. Sesi, tonu çok güzel oldu. Basın sesi, hepsi çok güzel oldu. Ben çok memnun kaldım. Artık ufak tefek rötuşları kaldı. Ee, yeniden Hasan Usta'ya bırakacağız arabayı. Artık size araba sende. Ne yapar?
Şimdi hep beraber türbeye geçiyoruz arkadaşlar.
Tür türbeye geçiyoruz, gelin.
<laughs> Mum alın gelin, mum alın gelsin.
Ya oraya da niye türbe diyoruz? Ee, arabayı oraya bıraktığımızda e, ben benim takipçilerim biraz yoğun olduğu için şey yapıyorlar.
Çarşafı parçalayan dükkana gelsin.
E, arabanın orada olduğunu biliyorlar. Sürekli gidip arabayla fotoğraf video çekiyorlar. Bunlar da artık bıkmışlar. Kapının önüne geliyorlarmış.
Hepsinden Allah razı olsun.
Ya tabii canım, hepsine Allah razı olsun. Hepinizi seviyoruz. Ya oraya gelip biraz böyle küfürlü müfürlü konuşuyorlarmış kapının önünde de. Ya önemli değil, onları aşarız. Onlar sıkıntı değil. Ee, şimdi türbeye götürüyoruz arabayı tekrar. Hasan orada geri kalan işlerini halledecek. Ee, oraya gidince de kapanış videosunu yaparız herhalde.
Ayarı yaptık. Şimdi tekrardan Hasan'a bırakacağız arabayı. İncik boncuk böyle ayarları var. Onlar halledecek. Biz şimdi kaba işini hallettik. O zaten işinin ehli, harbi ustadır. Yani yıllardır çok tesisatçıyla tanıştım. Bir Mesut abi var. Çok iyi. Bir de bizim Hasan var. Elinden her iş geliyor yani. Bu Mesut abi gelin de olsun, Sessiz Sant'ın. Onlar da bizim abimiz, kardeşimiz, dostumuz. Derin Sant Hasan desen, arabanın A'dan Z'ye kadar her şeyini yapan bizim Hasan'dır. Allah razı olsun vallahi. E, çocuk el aşinası güzel çocuk da. Gidelim bakalım ne var ne yok.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Biz bu işlerde biraz acemiyiz. Yani belki hatalarımız, kusurlarımız olmuştur. Görmemezlikten gelin, affedin bizi, affola.
Daha ilk defa yapıyoruz. Ne inandığını bilmiyoruz.
Yani ilk defa yapıyoruz bir de bu işi. Yeni yeni başladık. Ee, Yani zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamını gelmesi için yorumlarda yazın. Bu videoyu beğenip like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Bizim içimizden ne tür videolar izliyorsunuz? Araba üzerine. Air olur, süspansiyon olur, coil olur. Ne istiyorsan söyleyin. Biz gidelim müsait bir zamanımızda sizin istediklerinizi çekelim. Tesisat olur. A'dan Z'ye, kaporta boya, e, eksper, meksper ne istiyorsanız.
Her türlü videoyu çekeceğiz sizin için.
Aynen öyle.
Yani istediğiniz şeyi yorumlarınızı, iyi yorumlarınızı YouTube şey yazın, yoruma yazın işte.
Yazın like abi like.
<laughs> Like atın, yorum atın.
Bol bol like atın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Instagram hesaplarımızı biri, benimkini uyuz oldum ben şu anda.
Baştan.
Benimkini bu tarafa koy. <laughs> Ufuk'unkini de bu tarafa koy.
Instagram hesaplarımızı alta bıraktığımız etiketlerden de bizi takip edebilirsiniz.
Herkese teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.
Bay bay.